Allah'ım, sana ettiğimiz duaları musibetlere karşı zırh ve kalkan eyle. Bizi görünür görünmez kazalardan, güç yetmez belalardan muhafaza eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'elüke bi esmaike ya semi'u ya Allah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Ey gizli ve açık her şeyi işiten, baş başa verenlerin fısıltılarını dahi duyan, her şeyden haberdar olan ve mahlukatına işitme gücü veren Allah'ım, sana sığınıyor ve sana güveniyoruz. Yalnız senden yardım ve rahmet niyaz ediyoruz. Ey tüm sesleri işiten Rabbim, bize hakkı konuştur. Hak'tan başkasını bizden işitme. Bize hakkı işittir. Hak'tan başkasına kulağımızı açma. Rabbimiz, bizlere işitme bahşettiğin için sana şükürler olsun. Ey Es-Semi, sen duaları işitir ve icabet edersin. Bize icabet edeceğin duaları ilham et ve dualarımıza icabet eyle. Şeytandan, nefisten ve amellerimizin kötülüğünden sana sığınırız. Şüphesiz ki sen Es-Semi ve El-Alim olansın. Allahümme amin. Ey her şeyi işiten Rabbim! Sen ki bize kulak verdin, kulağımıza değmeye sesler verdin. En sevgili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dudağından kulağımıza ve kalbimize seslendin. İşitmen benzersizdir senin. Sen ki dilimiz yokken bizi işittin, sessizliğimizi en makbul dua kabul ettin. Duyuşun eşsizdir senin. Sensin Semi, en ince sızılarımızı bir sen işitirsin. Semi sensin. Gizli saklı arzu ve isteklerimizi sen bilirsin. Derman eyle derdimize, ince ince merhem kıl. Gizli sızılarımızı hece hece dua kıl.
Ey her şeyi işiten, işittiklerinin gereğini yapan ve kullarına işittiren Allah'ım! Sen semisin. Bütün sesleri işiten yalnız sensin Rabbim. Gönülden ettiğimiz dualarımızı işit ve yakarışlarımıza icabet eyle. Allah'ım, namaz esnasında rükuya eğildiğimiz zaman Sübhane Rabbiyel Azim diyerek azim olan Rabbimi yaratılmışlara ait bütün eksikliklerden tenzih ederek onu güzel isim ve sıfatlarıyla tesbih ederek sana tazimde bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, lütfunla rükudan sonra tekrar ayakta durma huzurunun sevincini Semi Allahu limen hamide, Allah kendisine hamd edenleri işitir. Rabbena lekel hamd, hamd Rabbimiz içindir diyerek ifade ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Rabbimiz Zümer suresi 17 ve 18. ayetlerde şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ الَّذ۪ينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَاهُمُ اللّٰهُ وَاُولَٰئِكَ هُمْ اُولُو الْاَلْبَابِ. Öyleyse şeytana kulluk etmekten sakınanlara ve Allah'a yönelenlere müjde var. Ey Muhammed! Sözü dinleyip de en güzeline uyan kullarımı müjdele. Bunlar Allah'ın kendilerine hidayet ettiği kimselerdir. Temiz akıl sahipleri de bunlardır. Rabbimiz sözün en güzelini işitip ona uyanlardan eyle bizi. Bizi hidayete eriştir. Temiz akıl sahibi kıl bizi. Amin. Allah'ım bizi tağuta kulluk etmekten koru. Bizi zatına yönelen ve cennet müjdesine ulaşan kullarından eyle. Allah'ım bizi Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini dinleyip sözün en güzel olanına uyanlardan eyle. Bizi doğru yola ilettiğin kimselerden kıl. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım Araf suresi 204. ayeti kerimede şöyle buyuruyorsun. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Ey iman edenler! Kur'an okunduğu vakit dinleyin ve sükût edin ki Allah'ın rahmetine nail olasınız.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de her kim Allah'ın kitabından bir ayet dinlerse onun için kat kat sevap yazılır. Her kim onu okursa mahşer günü kendisi için bir nur olur buyuruyor. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i bütün ruhuyla okuyan ve dinleyenlerden eyle bizi. Ey her şeyi işiten ve bilen Rabbim! Göklerden bir armağan olarak indirdiğin sözleri kalbiyle duyanlardan eyle bizi. Hayyalel felah, haydi kurtuluşa çağrısını kalbinde duyanlardan eyle bizi. Ve Rabbini sabah akşam yalvararak ve korkarak ve yüksek olmayan bir sesle içinden zikredenlerden eyle bizi. Gafillerden etme bizi Rabbim. Rabbimiz Bakara suresi 181. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İnnallâhe semi'un alim. Şüphesiz Allahu Teala her şeyi işiten ve bilendir. Ya Semi, Ya Semi, Ya Semi. Sen ki hakkıyla işiten ve hakkıyla bilensin Allah'ım. Semi ismi şerifinle dua ediyoruz sana. Hakikati kalbimizle işitmemizi nasip et bize. Bize basiret ver, bize feraset ver. İşitecek kulak ve bilecek akıl ver bize Rabbim. Ve hakikati hissedecek bir kalp ver hepimize. Allah'ım, dinleyenlerden, itaat edenlerden ve senin yolunda mal sarf edenlerden eyle bizi. Sen ki yegane işiten ve bilensin Rabbim, senin işitmen tüm sesleri kuşatmıştır. Mahlukatın sesi sana karışık gelmez. Birbirine benzeyen sesler seni aldatmaz. Seslerden birini işitmen, başka sesi işitmekten seni alıkoymaz ve isteyenlerin çokluğu seni bıktırmaz. Sen semisin Rabbim. Her şeyi duyan ve gören yalnız sensin. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Şüphesiz Rabbim duaları işitendir. Ey bütün duaları işiten Allah'ım! Ey dualara icabet eden Rabbim! Her türlü kötülükten sana sığındık. Bütün şerlerden bizi muhafaza buyur. Ey zulmet geceleri aydınlık sabahlara çeviren Rabbim! Ey bütün feryatları işiten Rabbim! Kırık gönüllerimizin sesini duy. Bizi zulmette bırakma.
Allah'ım, karıncanın ayak seslerini ve bülbülün yakarışını duyduğun gibi duy bizi. Kelebeğin sessiz ve nazlı kanat çırpışını duyduğun gibi duy, sen semisin Rabbim. Ruh bedenden ayrılınca o muazzam yalnızlıkta ruhumuzun hazin ve nedamet dolu sesini yine de yalnız sen duy Allah'ım. Hiç uyumayan denizin ve dağların sesini duyduğun gibi Semi isminle duy kalbimizin sesini Rabbim. Kalplerimizin derinliklerindeki sevgileri sana sunuyoruz şimdi ve susuyoruz. Sükutumuzu işit Allah'ım. Ey ismi ile beraber yerde de gökte de hiçbir şeyin zarar veremediği Rabbim. Ey kullarının niyazını, dualarını işiten ve kabul eden Semi'ut dua. Sen her şeyi işitensin, her şeyi görensin. Sana göre açıktan söylemek ve içte saklamak eşittir. Sen kendinden istemeyene gazap edersin. Sana ettiğimiz duaları musibetlere karşı zırh ve kalkan eyle. Görünür görünmez kazalardan, güç yetmez, takat yetişmez belalardan bizi muhafaza buyur. Gazabınla bizi öldürme, azabınla bizi helak etme, bizlere afiyet ihsan eyle. Kıyamet gününde bizi kurtuluşa erenlerden eyle. Amin, amin, amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İzzet, kudret ve şeref sahibi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Bütün rasullere selam olsun. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır. Allah rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, Yüce Allah'ın Es-Semi ismiyle yaptığım duayı sizlerle paylaştım. Rabbim kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.